Evet, bugün size mini sumo yapımından bahsedeceğim. Mini sumo robotunu nasıl yapacağız? Bunu mini sumo ile alakalı nelere dikkat etmeliyiz? Hangi tür malzemeleri almalıyız? Neler yapmalıyız? Onunla alakalı bir fikir alışverişinde bulunacağız. Sizlere de biraz fikir vereceğim. İlk videomda malzemelerini tanıtacağım. İkinci videomda da nasıl yapıldığını sizlere tek tek anlatacağım. Evet. on dördüncü M E B Uluslararası Robot Yarışması için gerekli olan e, mini sumo robotlar için en önemli şeylerden bir tanesi motor sürücü. Bu motor sürücü arkadaşımın üretimi. Arkadaşım piyasada bulacağınız motor sürücülerden sürücülerin neredeyse yarısı fiyatına bunu size temin edebilir. Açıklamalar kısmında telefonunu bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ya da mesaj atarsanız iletişime geçebiliriz. Evet, bu motor sürücümüz dört amper destekliyor. Ayrıca üstüne Arduino Nano takılabiliyor. Üstünde iki adet e, taktik pini var. Bunda olmadığı için bakın burada iki adet e, olmadığı için bir tane takmış göndermiş. E, ön tarafında görmüş olduğunuz bu üç pinli delikler cisim sensörlerinin bağlandığı yerler. Aynı zamanda çizgi izleyen robotlar için de kullanılabiliyor. Bakın bu e, dişi header'ların dip tarafında bulunan e, delikler analog pinlere gidiyor. A sıfırdan A yediye kadar tüm pinler burada mevcut. Mevcut. Bu şekilde yapılıyor. Bunlar zaten motor çıkışları. E, burada da bir start başlatma modülü var. Yani anlayacağınız ilk yapmanız gereken şey öncelikle bir adet bir motor sürücü ve Arduino Nano'nuzu takabileceğiniz bir kart edinmek. Bu e, şu şekilde bakarsak e, şey ölçülerimiz standarttır. on santime, on santime, on santim olmak zorunda robotlarımız mini sumo yarışmasında. E, yani alacağınız kart da bu sizin şasenize uygun bir şekilde olmasına özen gösterebilirsiniz. Motor sürücü ve Arduino Nano'muzu aldıktan sonra cisim sensörlerini almamız gerekir. Cisim sensörlerini. E, cisim sensörleri bazıları M Z seksen kullanıyor, bazıları Sharp sensörleri kullanıyor. Bizim kendi robotlarımızda kullandığımızda farklı. Bunu da e, başka bir arkadaşımızdan aldık. E, analogdan devşirme bir sensör. E, iş yapıyor.
Mesafesi yirmi beş santimetre e, olan sensörler. Zaten Dohyo'yu düşündüğümüz zaman Dohyo e, mini sumoların yarışma alanı oluyor arkadaşlar. yetmiş iki santimetre, iki santimetre kenardaki beyaz çizgileri yetmiş santimetre ortasına kalıyor. E, robotların boyu da zaten onar e, genişlikleri onar santimetre. on on yirmi de oradan düştük elli. E, e, zaten kafa kafaya koyacağımız için robotlarımızı, yani şu şekilde yerleştireceğimiz için herhangi bir problem yaşanmıyor. Yani her türlü bunu karşıdaki rakip robotu görebilecek seviyede kalıyor. Yani arada maksimum yirmi beş santimetrelik bir mesafe kalacak diğer robotla. O yüzden bu sensörler işimizi rahatlıkla görüyor. Şimdi peki e, motor sürücüden bahsettik, Arduino kartlardan bahsettik ve cisim sensörlerinden bahsettik. Cisim sensörlerini istediğiniz e, sayıda kullanabilirsiniz. Ben kendi robotlarımda üç adet olarak kullandım. E, şu şekilde gösterecek olursam bir, iki ve üç. E, yandakileri açısal bir şekilde yerleştirdim. Açısal olması kenara, kenardan gelen robotları algılayabilmesi için diye düşündük. Önceki yıllarda ters koyma, yanına koyma, simetrik koyma gibi farklı farklı e, yöntemler vardı. Bu yılki yarışmada kafa kafaya konulacağı için üç tane sensör bence yeterli. E, bunu farklı robotlarla da denediğimde de gördüm. üç sensör gayet başarılı bir şekilde yetiyor. E, siz tabii ki robotunuza beş sensör, üç önde, iki yanda bir tane de arkada koyarak altı sensörlü bir hale getirebilirsiniz. E, fazla sensör göz çıkartmaz derseniz. E, motor sürücümüze bağlayacağımız motorlar da çok önemli. Bakın farklı farklı motorlarımız var e, burada boyutlarda. Şimdi bunlar N yirmi motorlar, mikro motorlar olarak geçiyor. E, bunlar on milimetre, bunlar on iki milimetre, bunlar da on altı milimetre. E, bu üç farklı motorda kullanan mini sumo kullanıcıları var. Ben kendim mikroları kullanıyorum. Ee, tecrübeli arkadaşlarla konuştuğumda genelde motorlarını üç yüz R P M ile bin beş yüz R P M arasında herkesin kendine has taktikleri ve şeyleri olduğu için e, farklı motorlar kullanıyorlar. Tabii ki hız arttıkça robotun kontrolü de zorlaşıyor. Hız her şey demek değildir. Mini sumo'da iki robotun birbirini itmesi e, esas olduğu için torklu ve güçlü motorların tercih edilmesi tabii ki size avantaj sağlayacaktır. Motorların çok torklu ama yere hiç tutuşu yok. Yani jant ve tekerden bahsediyorum. Jant ve tekerin eğer yolu çok iyi tutmuyorsa, yerdeki sürtünme katsayın çok düşükse o zaman ne olur? Rakip rakibin e, motorları seninkinden daha güçsüz olsa bile yere senden daha fazla e, yerdeki sürtünmeden daha fazla verim alacağı için seni dışarı itebilir. E, o yüzden de sürtünmesi yüksek bu tekerler gibi. E, ayrıca bazıları banebot da kullanabiliyor arkadaşlar. Banebot tekerlek de kullanabiliyorlar. E, bunlar da gördüm ama tabii bunların sürtünmesi şunların sürtünmesine nazaran çok daha ne e, daha kaygan oluyor. Yani yere sürtünmesi banebotların daha az. Bunlar alüminyum jant arkadaşlar. Alüminyum jantın da farklı farklı boyutları var. Ee, isteyen kendine üç D'de baskı da yapabilir aynı şekilde. Motorlarına uygun. Hafifletmek ya da ağırlaştırmak için. Bakın e, şu şekilde mesela bununla bunun kalınlığına bakacak olursak. Bakın birisi daha kalın, birisi daha ince, birisinin çapı daha büyük, daha dar gibi farklı seçenekleri kendi robotlarınıza uygulayarak bunu en ideal hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, motorlar dedik, tekerler dedik. Ayrıca bir de ne lazım tabii ki? Enerji. Enerji vereceğimiz pillerin de sizlere yeterince akım sağlaması lazım. Yani motorlarınızın kullanacağı akım değerlerini çok iyi bir şekilde ayarlamak zorundasınız. Eğer yeterince, yani motorların istediği akımı veremeyecek piller kullanırsanız sonucu hezimetle sonuçlanır müsabakalarınızın. O yüzden kullanacağınız pillerin ağırlığı, hafifliği, işte yer kaplaması çok ama çok önemli. O zaman genel olarak da şöyle toplayabiliriz. Demek ki kullanmış olduğumuz tüm malzemeler, tüm sensörler, tüm yapı birbiriyle uyum içerisinde olmalı. Mini sumolarımızın ön tarafına yerleştirdiğimiz bıçak kısımları eğimli. Bu eğimlerin üzerine şu şekilde maket bıçağı da koyabilirsiniz. Bu maket bıçaklarının ağzını arkadaşlar bir törpü yardımıyla e, şey yapabilirsiniz, köreltebilirsiniz. Yarışmadan önce kağıt testi yapıyorlarmış. Yani kağıda sürtüyorlar bunun ağzını. Kağıdı kesiyor mu, kesmiyor mu onu kontrol ediyorlar. Kesmediği müddetçe herhangi bir sorun yok. Evet, bir de Mini Sumo'da arkadaşlar başlatma modüllerimiz var. Bu başlatma modülleri de hakemin aynı anda robotları başlatmasına yarıyor. Ben bunu Robotzade'den aldım. E, alt tarafında bir ve sıfır seçenekleri var. İstediğini ayarlayıp ne yapabilirsin? Robotunu çalıştırabilirsin. Bunu da getiriyoruz şu şekilde e, şeye takıyoruz. Motor sürücümüzün e, başlangıç pin kısmına bağlıyoruz. Ve böylelikle robotumuz hazır olmuş oluyor. Şimdi robotlarda ağırlık mı önemli, hafiflik mi önemli? Bu tamamen dediğim gibi sizin sisteminizi nasıl oluşturduğunuza ve deneme yanılmalarınıza bakacaktır. Ben robotumu Yani en ağır şekilde yapmaya çalıştım. Belli bir ağırlık sınırlandırması var robotlarda. Bakın dikkatinizi çekmiştir belki. Robotlarımın üstünde şu şekilde ağırlıklar yerleştirmişim. Hem tekerin yere basmasını hem de alt tarafına yerleştirdim ki ağırlık merkezini alt tarafa doğru çekebileyim diye. İki robot karşılaştığında bu ağızlarının, bakın bıçak kısımlarının birbirlerine şey yapması çok önemli. Altına girmesi çok önemli. Alta giren robot her zaman daha avantajlı bir konuma geçer. Robotumu ben dediğim gibi ağırlaştırdım. Ortalama dört yüz yetmiş gram falan yaptım. Motorlarım da kaldırıyor. Bir sıkıntı yaşamadım. Bir sonraki videomuzda robotlarımızın nasıl yapıldığıyla alakalı sizlerle paylaşımlarda bulunacağım. Ha bir de şeyi de söylemek isterim. Ee, neden siyah boyadım bu jantları falan diye soracak olan olursa. Arkadaşlar e, bazen sensörlerimiz mat siyahı göremiyor. Özellikle akrilik mat siyah rengi e, bazı şarp sensörleri seçemiyor. Yani robotunuzu görünmez olmasını sağlamak için bu şekilde yaptım. Ama tabii dijital sensörler yakalıyor. Şarp sensörü olanlar için bu geçerli bir durum. Onu da belirtmek isterim. Bir sonraki videomuzda sizlere daha ayrıntılı bilgiler vereceğim. Robot yapımının aşamalarını, nasıl montajını yaptığımı, nelere özen gösterdiğimi anlatacağım. Ben kendime ait bir, burada bir motor tutucu yaptım. Bunun S T L dosyasını da bir sonraki videomda yayınlayacağım. Ayrıca bu kartlardan temin eden arkadaşlara da e, temin eden arkadaşlara da bunun zaten çalışan programını atacağız. Yani eğer benim videoma bakıp evet ben bu robotun aynısını yapmak istiyorum derseniz ona göre e, onun kodunu da sizlerle paylaşacağım. Hepinize iyi günler dilerim.
Unutuyor işte böyle biraz zaman geçmişler. <laughs> Dur bakalım. Evet, üç, iki, bir. iki, bir. Abi.